Ve daha sonrasına etki eden o 3 yılı Türkiye Eğitim Gönüllüleri Vakfı'nda geçti. Oranın gönüllü çocuğuydum. Söylüyorum, ailem bazen böyle şey yapıyor, sen içine kapanık bir çocuk muydun falan diyor da ben içime kapanık bir çocuktum ama Eğitim Gönüllüleri Vakfı'nın ortamında gerçekten oraya girdiğimde müzisyen olabileceğimin hayaline inandım. O işin biraz da böyle artık şu an olduğumuz yer itibariyle söylüyorum. Hep orada bana inandırılan o duyguyla bugünlere geldiğimi hissediyorum. Sonra gün geçti ve bir paylaşımda hiç bağı olmadan ve konuşmadan Ozan abiyle, Ozan abinin de Türkiye Eğitim Gönüllüleri Vakfı'nın gönüllü elçisi olduğunu öğrendim. Aynı zamanlarda biz de Türkiye Eğitim Gönüllüleri Vakfı ile benim 3 yıllık gönüllü çocuk sürecini tamamladıktan sonra bir de gönüllü abilik yaptım 5 sene. İzmir Egekent Öğrenim Biriminde. Bununla alakalı da vakıfta görüşmelerimiz böyle acaba beraber neler yapabiliriz? Sonra 8 Kasım oldu, burada buluştuk. Ben izninizle Türkiye Eğitim Gönüllüleri Vakfı'nın Genel Müdürü Sait Tosyalı aramızda. Onu sahneye davet etmek isterim efendim. Buyurunuz. Erkan abi sen de gel bence. Çünkü biz gerçekten Erkan abiyle beraber bir projemiz var. Anadolu'nun Kardeş Çocukları diye. Onunla alakalı bir görüşme yapıyorduk. Hoş geldiniz.
Kısmet burada.
Aynen. Buyurun. Bir şeyler söylemek isterseniz, ister söyleseniz bir türkü mesela. Ne bileyim.
Hocam ses mi diye başlıyorduk, ne yapıyorduk? Ya Ali Üstad gibi yılların deneyimi heyecandan bahsederken benim dilim sürçecek, orası kesin.
Böyle gelelim mi biraz belki? Buyurun efendim lütfen.
Çok teşekkürler. TEGEV dostları, çocukları, gönülleri, elçileri, büyük elçileri arasında kaldım. Harika, harika bir duygu. Çok çok teşekkürler. Çok güzel anlattın sevgili Can ama izin olursa şu TEGEV ve Türkiye Eğitim Gönüllüleri Vakfı'nı bir paylaşabilir miyim ben? Araya bir kamu spotu alarak. Çünkü bu STK dünyasında sevgili dostlar kısaltmalar çok karıştırılıyor. Bazen başa bela da oluyor. Ama bizim vakfımız Türkiye Eğitim Gönüllüleri Vakfı.
Trabzon, Edirne, Giresun, Van. Ben de şu anda <laughs> şimdi bakar mısınız? Heyecandan demiştim. Evet, Türkiye Eğitim Gönüllüleri Vakfı. Bu sene 30. yılımızı kutluyoruz. Suna Kıraç'ın mekanı cennet olsun. Suna Kıraç'ın çocuklara armağan ettiği bir vakıf burası. Temel misyonumuz da çocukları Cumhuriyet değerlerine bağlı, özgüveni yüksek, eleştiriye açık, hoşgörülü, farklılıklara saygılı, nitelikli, donanımlı bireyler olarak yetiştirmek. Bize zaman zaman soruyorlar, seni camide göremedik diyor arkadaşlarımız. Diyorum biz camide yokuz. Biz çocuklarımızın Suna Hanım aydınlık yüzleri, gülen gözleri için bu vakfı kurdu. Biz o günler için varız. Burs veriyor musunuz diyorlar. Burs veremiyoruz diyoruz çünkü biz yılda 130 bin çocuk geçiyor. Türkiye'nin 24 ilindeyiz sevgili Cem. Bir tanesi Ege'kent'te ama artık orası yok. Ama İzmir'de 2 noktamız var. 62 noktadayız. Ağırlığı deprem bölgesinde bu faaliyetlerimizin devam ediyor. Dediğim gibi 130 bin çocuk TEGV'in nitelikli eğitimlerinden ücretsiz yararlanıyorlar. Nasıl? İşte sevgili Cem Erdost gibi abileri, ablaları var. Dolayısıyla ben bugün inanıyorum ki bu salondan ayrılırken böyle çok muhteşem bir gösteri izlemenin yanı sıra birçok TEGV gönüllüsü ve eğitim dostu da kazandığımızı düşünüyorum. Sevgili Ozan Akbaba Mardin'e, Midyat'a çocuklarımızla buluştu. Onlarla beraber oldu. Onlar tekrar bekliyorlar Ozan abilerini. Evet. <laughs> Evet. Erkan Üstadımızla biz ne zaman bir araya gelsek yeni projeler, müthiş bir enerji patlaması oluyor. Yeni projeler konuşuyoruz. Geçtiğimiz hafta İstanbul Maratonu'nda sabahın kör saatinde geldiler. Start noktasında gönüllerimize, koşucularımıza moral verdiler, enerji depoladılar. Ne kadar teşekkür, koşmadınız ama orada olmanız yeter.
Koşmadık ama.
Yeni projeler ufukta. Çok ser verip sır vermeyelim değil mi? Onu biraz şekillendiriyoruz bugünlerde. Ama iyi ki varsınız, iyi ki TEGV'desiniz. Hepinize çok çok teşekkür ederim. Sağ olun, var olun.
Şunu söylemeden geçmeyelim. Portakal Altı'nın hesabında bugün bu etkinlik sırasında belki hemen sonrasında Portakal Altı buluşmaları eğitime destek oluyor diye bir kampanya açıldı. Bilginiz olsun. Bundan sonraki bütün buluşmalarımızda o kampanyayı duyuracağız. Hepinizden oraya destek olmanızı bekleriz efendim. Çok teşekkür ederim.
Sevgili Can, TEGV çocuklarının, Cem abilerinin küçük bir armağanı var.
Aa, eyvallah.
Böyle bir şey yapıp gönderdiler sana.
Şöyle çok teşekkür ederim.
Ayaklarınıza sağlık. Ben alırım. Şöyle benim, onu da söyleyeyim. Şöyle koyayım mı? Benim ilk albümüm, 2013'te yayınlanan ilk albümüm Umuda Mavi, Türkiye Eğitim Gönüllüleri Vakfı'nın bir projesinden. Ben o zamanlar albüme hangi ismi bulacağız acaba diye düşünürken eski böyle belki hepimizin ayırdığı o karnelerimizin olduğu böyle bir küçük bir dosya vardır. O dosyanın içerisinde karıştırdım. Türkiye Eğitim Gönüllüleri Vakfı'nın çok eski zamanda, 2012'den bahsediyorum, çocuklara Umuda Mavi'yi tasvir etmelerini istedikleri bir resim çizmelerini. Ben artık konuşunca biraz şey oluyorum, laf bir yerlere gidiyor da. Umuda Mavi ismi Türkiye Eğitim Gönüllüleri Vakfı'nın o zamanki çocuklarına resmettirdiği bir projeden geliyor. Çok mutluyum ki böyle benim en kalabalık konserimde Türkiye Eğitim Gönüllüleri Vakfı'nın ailesiyle de bir arada olmuş olduk. Ben böyle bir döngü gibi geliyor, bir devriye gibi geliyor. Ben oradan el aldım. Şimdi oradan belki bir çocuğun hayatına dokunacağız. Burada olduğumuz için teşekkür ederiz efendim tekrar. Çok konuşuyorum değil mi Ozan abi ben?
Estağfurullah.
Merhaba.
Merhaba.
<laughs> Ya ben Ozan abi her aradığımda kardeşim diye açıyor benim telefonumu. Aradım, bu sefer bir şey demeyince ben merhaba abi dedim. O gün bugündür benim merhabama takılmış durumdayız. O ama belki de bana en güzel kardeşim diyenlerden biri gerçekten.
Eyvallah.
Yani öyle güzel söylüyor ki. Sağ olasın. Burada olduğun için bütün konuklara da çok teşekkür ederiz. Şimdi İsmail Hakkı Demircioğlu'na ait bestesi, Pir Sultan'ın sözleri, Ey Benim Divane Gönlüm.